Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Tekirdağ, Çorlu'dan sektörün lider firması Revos Emlak Hizmetleri A Ş'deyiz. Yanımızda firmamızın sahibi ve kurucusu beyefendi Resul İşsiz bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Resul Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Şimdi Resul Bey, öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz, sağ olasınız.
Ee, hizmetlerimize geçeceğiz.
Şeref verdiniz, tabii ki.
Şimdi siz tecrübeli bir insansınız. Daha önce farklı bir yerdeydiniz. Memleketiniz icabı Van'daydınız. Farklı sektörlerde uğraştınız.
Evet.
En son geldiğiniz noktada Tekirdağ Çorlu'dasınız. Gayrimenkul danışmanlık hizmetleri yapıyorsunuz. Profesyonel bir ekibiniz var. Hedefleriniz büyük. Bunları anlatacağız.
Evet, inşallah.
Ama önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Resul İşsiz kimdir?
Ben Resul İşsiz, bin dokuz yüz seksen üç Van Çatak doğumluyum. Daha önce Van'da yine Revos adı altında e, Revos Cips firmamız vardı.
Evet.
E, bir dönem orada e, devam ettik. iki bin on yılında İstanbul'da yine gayrimenkul sektöründe başka bir firma adı altında yaklaşık üç yıl olarak e, firmada devam ettim. iki bin on üç yılında kendi firmamı e, kurmaya gayret ettik.
Evet.
E, Çorlu'ya geldik. Çorlu'da nasip oldu bizlere. E, hamdolsun iki bin on üç yılından beri Çorlu'da e, güzel bir başarı elde ettik.
Evet. Peki şimdi e, Revos Emlak Gayrimenkul Danışmanlık Hizmetleri var. İnşaat sektörüne de bir göz ağrınız var. Bu işe de adım attınız.
Evet.
Burada da hedefler büyük, onları konuşacağız. Peki burayı konuşalım. Öncelikle e, kaç uzman kadroyuz, kaç aracımız söz konusu. Biraz işleyişten bahsedelim. Gelen konuklarınıza nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Biz yedi kişilik bir kadromuz var. üç tane müşteri aracımız var burada. Ee, bizim bize gelen bir müşteri, e, gerek yatırımlık olan bir müşterimiz olsun, gerek e, bir evim olsun, içeride oturayım, kirada kalmayayım diye e, her türlü hizmeti veriyoruz. Gerek kredisi, gerek tapusundan e, tapu gününe kadar olan bütün e, işlemleri müşterimizi hiçbir şekilde yormadan İşinden, gücünden etmeden, izin almak zorunda kalmadan bütün müşterimizin işlerini tamamını imza gününe kadar, son günün imzasına kadar biz kendisine yardımcı olmaya çalışıyoruz inşallah.
Evet. Gayet güzel. Peki şimdi buraya gelen tabii konuklarınız sizden bu destek hizmetini alırken tabii şimdi bilgi birikimleri var e, ve birikimini de kullanmak adına sizin yanınıza geliyor.
Evet.
Siz bu doğrultuda nasıl bir yol izliyorsunuz? Beraber mi istişare yapıyorsunuz? Hani ileriye dönük bir yatırım amaçlı mıdır? İşte kendisi mi değerlendirecektir?
Tabii ki genellikle yatırımlık olan müşterilerimiz bize bu soruları soruyor. İşte hangi noktalarda yatırım yapmaya e, yönlendirirsiniz diye. E, biz de müşterimizin yapabileceği yatırımlığın üzerinde hani bütçesine göre e, arsa mı alınması gerekiyor yoksa e, bir daire alıp kira mı vermesi e, gerekiyor müşteri veya daha bir adım ötede e, atıyorum bir dükkan mı da bir fabrika mı kira getirileri daha yüksek olan bir gayrimenkul bir mülk edilmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Kendisine bu adımları beraber yapmaya devam ediyoruz inşallah.
Peki sizin bu doğrultuda yapmış olduğunuz bu hizmetinizin içerisinde bu saydığınız başlıktaki yerler var değil mi? Yani bu arsadır, evdir, iş yeridir.
Tabii ki portföyümüz çok geniş, zengin bir portföyümüz var.
Portföyünüz geniş. Evet. Peki hizmetler sadece bu bölgede mi sınırlı? Nerelere kadar varsınız? Sadece Çorlu değildir herhalde değil mi?
Genellikle Trakya bölgesinde e, Tekirdağ'dan Çorlu, Çerkezköy, e, Edirne'ye kadar yalnız e, çevredeki illerde sadece arsa üzerinde konut olarak baktığımızda e, ağırlık olarak Çorlu, Tekirdağ, Çerkezköy ilave ediyoruz.
Evet. Evet.
Ama ağırlık olarak bizim e, çalışma noktamız Çorlu'muz.
Peki şimdi e, inşaatta da varsınız anladığım kadarıyla.
Tabii.
Yaptığınız bir proje var. Biraz ondan bahsedelim.
Ee, şu ana kadar yapmış olduğumuz Ali Paşa Mahallesi'nde Orion'un alt tarafında on bir dairelik bir projemiz var.
Bunu bitirdiniz mi?
Ee, bizim yapmış olduğumuz ilk projemiz bitti.
Bitmek üzere mi?
Sadece e, yaklaşık bir ay içerisinde anahtar teslim edeceğiz.
Evet. Ne tip daireler yaptınız orada?
Ee, iki artı bir ve bir artı birden oluşuyor. Bizim iki tane iki artı birlerimiz var.
Evet.
Kalanlar üç artı birlerimiz var. İnşallah ilk projemiz ve dediğiniz gibi göz verdimiz ve devam edeceğiz.
Evet.
Şu an on beş dairelik farklı bir projemiz var. Buna da daha devam.
Projelerin ismi Revos.
Revos Gayrimenkul ve İnşaat adı altında devam edeceğiz.
Değil mi? Gayrimenkul İnşaat. Revos'u hep kullanacağız bu şekilde.
Revos'a devam.
Peki e, hedefleriniz içerisinde tabii şimdi tanıtım da önemli. Bu doğrultuda fuarlara katılıyor musunuz? Veya katılmayı planlıyor musunuz? Hiç oldu mu böyle bir çalışmanız?
E, fuarlara çok daha fazla ağırlık henüz vermedik ama bundan sonraki dönemlerde biraz daha reklam ağırlıklı e, çalışmalarımız olacak inşallah.
Çalışmalar düşünüyorsunuz. Peki. Şimdi e, sektörde de yalnız değiliz tabii. Meslektaşlarınız söz konusu Çorlu'da. E, bu anlamda hizmet alacak kişi veya kurumlar sizi neden tercih ederler? Sizi farklı kılan nedir meslektaşlarınızdan? Ben bunu merak ediyorum.
Ya açıkçası bizim e, kendi kadromun ve markamın adına konuşmuş olayım. E, bize gelen bir müşteri burada müşteri olarak değil de burada gerçekten bir aile ortamını e, kendilerine sağlamasını e, yani elimizden geldiği kadar sağlamaya çalışıyoruz.
Sağlamışsınız siz. Evet.
Yani kendisi yabancı bir yerde değil, e, bir emlakçı gözüyle değil, buraya gelen bir aile ortamını oluşturmaya çalışıyoruz. Kendilerine en iyi şekilde yardım etmeye çalışıyoruz.
İyi hizmeti.
Hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Evet, peki. E, toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Revos Emlak Hizmetlerinin, yani gayrimenkul danışmanlık hizmetlerinizin e, bünyesinden faydalanmış kişi veya kurumlara, Çorlu halkına bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
Ee, tabii bir yılı daha kapatmış olduk. Ee, iki bin on altı yılını son günü.
Evet. Yarın yeni bir yıl başlıyor.
Ee, evet. Öncelikle bütün İslam alemine yeni yılını kutluyorum. İnşallah güzel bir yıl olmuş olur.
Evet.
Şehitsiz, acısız, kedersiz, bol kazançlı bir yeri diliyorum. Ee, sizlere de ekibinize de teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür ederiz.
Bizleri tercih ettiğiniz için.
Evet.
Ee, söyleyeceklerim, herkese teşekkür ediyoruz.
Herkese bir teşekkür edelim o zaman.
Tüm ekip arkadaşlarımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet. Evet, peki. Şimdi Resul Bey, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı öncelikle size teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınızda ekip arkadaşlarınızla birlikte başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah hedeflediğiniz noktalarda tekrar buluşmak dileğiyle ülkemize, Tekirdağ, Çorlu'ya, bu güzel bölgeye kattığınız değerli hizmetlerinizden dolayı ben sizi kutluyorum. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle o zaman. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Tekirdağ Çorlu'dan sektörün lider firması Revos Emlak Hizmetleri A Ş'den firma sahibimiz beyefendi Resul İşsiz'den aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.